Şimdi mesela bir sergiye gittiğinde asıl mesele diyelim ki işte X ressamın sergisine gittiğinde oradaki mesela resme baktığında hep şöyle dersin. Burada ressam şunu anlatmak istemiş dersin mesela. Resim bunu anlatmak istemiş demezsin. Yani ressamın burada şuraya bir vurgusu olmuş dersin. Yani aslında o resimler ressamın özelliklerini gösteren birer resimdir. Kendisine işaret etmez, ressamın özelliğine işaret eder.
Şöyle bir ruh halini yansıtır.
Tabii mesela ressamın burada kederli bir ruh hali var. Ressamın burada mutlu bir ruh hali var. Bak hep atıfın yani o resim ilk ispat ettiği şey resmin ressamın ruh halidir. Kendisinden önce. Yani bu çok önemli.
Evet, o zaman kainata şimdi hemen bu senin yaptığın tanım üzerinde sergiyi ilahi olarak tanımlamanın belki de şeyi ilahi bir kaynağı var yani bu serginin.
Ressamın
Yani benim bu kainatta gözlemlediğim hiçbir şey bu şeyin yapıcısı değilin kabulünü anlatabilmek için sanırım sonuna bir ilahi takısını takıyor.
Evet.
Yani işte bu sergiyi Ahmet, bu sergiyi Hüseyin, bu sergiyi İsmail olabilir bizim dünyayı hayatımızda. Ama kainat dediğimiz şeyin tümü ilahi bir sergi. Yani yapıcısı, ressamı burada olmayan bir yapıcıya, bir ressama işaret eden ve bizim de marifetullah.
Yani marifetullah yani.